Merhabalar, bugün sizlere gram altın, altın sertifikası, ons altın ve gümüş üzerine değerlendirmeler yapmaya çalışacağım. İzlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Anlatacaklarım yatırım tavsiyesi değildir. Kanal içerisinde uçacak, kaçacak, uçtu, uçuyor demek yerine biz belirli seviyelerle işlem yapmayı ve bunları size anlatmayı çalışıyorum. Umarım kanal içerisindeki videolar faydalı olur. Şimdi öncelikle gümüşten başlamak istiyorum. Ekrandaki bizim günlük gümüş grafiğimiz. Yani ben ne olursa alırım, hiç fark etmez, gümüş uçacak, uçtu, uçuyor diyenler için. Şimdi 39.50'den almış olan birisi şu anda günümüzde %8 zarar etmiş durumda. Ne kadarlık bir sürede? 23'ünden ayın sonuna kadar. Yani bir haftalık sürede gördüğünüz üzere %10'luk bir değer kaybı söz konusu. Şimdi bir öncekilere bakacak olursak 2 Nisan, 3 Nisan, 4 ve 5 Nisan. Gümüş öyle bir düşmüş ki dibe doğru %20'lik bir kayıp söz konusu. O yüzden ben size seviyeleri vermeye çalışıyorum. Ekrandaki seviyelerde yatırım tavsiyesi olmadan değerlendirebileceğiniz seviyeler. Ben genellikle yönün ne tarafa olduğunu elimizdeki önceden çalışmış indikatörlere, göstergelere göre söylemeye çalışıyorum. Şu anda da gümüşte gördüğümüz üzere 36'lara doğru gidiyor. Umarım 39,5 seviyesinden 36'lara kadar tüm elindeki birikimle girmiş olan yoktur diyeyim. Çünkü pek eğlenceli zamanlar değil. Bir haftada %10 değer kaybı. Hakeza 10 Haziran'da ürüne girmiş olanlar göreceğiniz üzere neredeyse 2 aylık sürede herhangi bir artı eksi yön alamamış duruyor. Şimdi öncelikle bahsetmek istediğim buydu. Kanal içerisindeki bizim yatırım stratejimize göre. Yoksa şöyle uçtuk uçuyoruz, uçacağız, ne olursa olun alın demek kolay. Ben olabildiğince seviyeleri vermeye çalışıyorum. Şimdi gram altına geçecek olursak günlük seviyemize. Dün satış yemiş. Ben size yukarı doğru giden paralel hattan 4365'ten bahsetmiştim. Alttaki direncimizin 4320 olduğundan ve sonraki direncin burada geçmiş yıllardan çizdiğimiz, şuradan gelen geçmiş yıllardan çizdiğimizin olabileceğini söylemiştim. Buraya bunu da ekledim. Ayrıca 4258 seviyesinde söylemiştim. Burada da 4258 seviyesi çalışmış. Şu anda da görünen bu seviye ile yukarıdaki artık burası 4320 seviyemiz bir burada direnç oldu. Yukarı çıkmaya çalışacak. Dün de hafif aşağı yönlü olduğunu söylemiştim. Yine şu anda göstergelerden görünen aşağı yönlü, eğer aşağı doğru gelirse bir sonraki noktamız 4215. Yukarıda da burayı kırarsa 4362 olarak görülüyor. Çok kullandığımız Bollinger Band'e bakacak olursak Yine bandın alt tarafında kalmışız. Yani üstteki kırmızı çizgi 4435, alttaki 4215, tam ortası 4320. Şu anda da bu ikisinin ortasında kalmışız. Biz bandın dibinde alıp mesela 30 Haziran'daki gibi 4160 seviyesinde dibinde alıp şöyle tepelere gelip yani 21 Temmuz, 22 Temmuz gibi tepelere gelip böyle tepeyi yukarıya doğru kırdığı yerlerde alım satım yapabilirsek %7, %6 gibi karlar bizim için iyi diyorduk. O yüzden gram altında da dikkat edeceğim seviyeler bunlar. Şimdi şurada geçmişten gelen gibi buraya ben iki tane paralel çizdim. Bunu da sonraki videoda yukarı doğru yine paralel bir bant olarak yaparım. Bu da Nisan'dan günümüze kadar paralel olarak çalışmış. Aynı ons altındaki gibi. Bizde niye yukarı çalışıyor? Hafif dolar TL'de yukarı gitme olduğu için. Altın sertifikasına geçelim. Altın sertifikasına baktığımızda da 47.49 seviyesi, yine dün bahsetmiş olduğumuz 47.49 seviyesinde bu da kendine yön arıyor. Yukarıdaki göstergemize göre hafif aşağı yönlü, aşağıdaki göstergemize göre de hafif aşağı yönlü ve çok da hacim olmayan bir ürün. O yüzden dikkat edeceğimiz burada aşağı doğru kırarsa bir daha 46.95 seviyesi olarak karşımıza çıkıyor. Buraları kırarsa bir sonraki ara içinde buraya bakarız. Zaten önceki videoları izlemiş olanlar da bilecektir. Böyle kendimize göre çıkıp çıkamadığı yerleri bulmaya çalışıyoruz. Mesela 45.96 gibi bir seviye burada denenmiş. 46 gibi bir seviye denenmiş. Yani şuradan yaklaşık 46.5 gibi yazar isek, 46.24 gibi bir seviye belirler isek bunun çalışıp çalışmadığına bakacağız. Şimdi yukarıdaki de ben bunları böldüm. Bir de 3 birim daha bölmüş oluyoruz. Yani yaklaşık 3'te 1, 3'te 1 de çalışabilir. Bunun çalışıp çalışmayacağına bakacağız. Yani aşağı doğru birinci kademe ve ikinci kademe olarak karşımıza çıkıyor günlükte. Ons altına geçelim. Ons altına geçtiğimizde de Bollinger Band'in dibine değmiş. Buradan tepki olarak yukarı çıkmış. Yine burada çizgiyi tekrar edeyim. Yıllar önce yıllardır çalışıp çalışmayacağını deneyeceğimiz çizgi. Bunu yukarısına atmış. Aşağıdaki 3286 seviyesi vermişim ben. Yatırım tavsiyesi olmadan. Burayı aşağı doğru kırmış. Ancak yukarı doğru çıkmış. Yani burada aslında tam milimetrik olarak çalışmamış buradaki seviye. Sonuçta tüm seviyelerimizin çalışacağının bir garantisi yok. Burada birazcık aşağı doğru inmiş. Yani burada genellikle işte alım satım yönünde bazı pozisyonları açılıp kapanması sağlanıyor. Buradan da geri yukarı doğru atmış. Burada devam ettiği sürece, yani burada kapanış yaptığı sürece bandın altında kalırız. Yön hafif aşağı ama buradan yukarıları zorlayabilir. 3340 dolar seviyesini ya da burada 3300 dolar seviyesinde hareket edecektir. Paralel gidip gitmeyeceğine bakacağız. Yani 21 Nisan'dan beridir paralel gidiyor mu gitmiyor mu buna bakacağız. Yukarı doğru mu çıkacak, aşağı doğru mu çıkacak, düzeltme mi yapacak? Bunu önceki videolarda da bahsetmiştim. Bir süredir saçma bir şekilde paralel gidiyor ancak yönümüz yine aşağı doğru. Buradan yukarı doğru bir hareketlenme olursa bizim göstergelerimiz de yukarı doğru gidecektir. Şimdi önceki yaptıklarına bakacak olursak genellikle bir ani düşüşten sonra yukarı alış olmuş ve buradan yukarıdaki göstergemize bakacak olursak renginin açıldığını görüyoruz. Burada da aynısını yaparsa yukarı doğru gidebilecektir diye tahmin ediyoruz yatırım tavsiyesi olmadan. Yani buralarda alıp yukarıda satarsak yine paralel gittiği durumlarda %5 gibi bir kar bırakabilir. Aşağı doğru gelirse de buradaki ilk seviyemiz 3285, 3290 seviyesiydi. Onun altında da 3240 seviyemiz var yaklaşık. Bir de altın gram ve altın sertifika oranına bakalım. Bunda da dünkü videoda yön hafif aşağı doğru demiştim ama aşağı doğru gitmiş. Bugün tepki gelmiş yukarıya. Kendisini 0.91'in üzerine atmaya çalışıyor. Yine bandımızın alt çizgisinde paralel gittiği durumlarda paralel gider ise buradan kendisine yön bulacaktır. Aşağı yönlü olduğu için paralel gittiğinde yukarı doğru atabilir kendisini. Buna da yine karar verecek olan bizim altın sertifikasına talep ve gram altın olarak karşımıza çıkıyor. Burayı genellikle ben sadece fikir olması açısından bahsediyorum. Yani biz 1 ile 85 arasındaki değerleri kovalıyorduk. 1'e yaklaştığı durumlarda gram altın almak istiyorsak 1'den alıp aşağı doğru 80'de satarsak güzel. %15, %20'lik kar, %80'lerde hatta satabilirsek bunu kovalamaya çalışıyorduk. Şu anda yine tam ortada devam ediyor. Hareketli ortalamamıza da bakacak olursak 20 günlüğün altında kalmış. Buradan kendisini yukarı doğru atmaya çalışacak. Bu burada büyük bir direnç. Atamazsa tabii ki burada yönümüz aşağı doğru gelebilir. Burada böyle çok milimetrik, yani burada çizdiğimiz şeyler genellikle çalışmıyor. Biz daha çok böyle birler ve 80'leri, 0.80'leri, 87'leri kovalamaya çalışıyoruz. Son olarak da ons altın petrol oranından bahsedeyim. Bunda da petrolle alakalı bir kağıt çıkmış. İnternette borsada kağıt var. Reklam olmaması açısından söylemiyorum. İnternette takip edenler olabilir. Burada da 47 seviyesini çizmiştik biz kendimize. 47 seviyesinden aşağı gitmiş. Buradan bir tepki almış yukarıya. Tekrar 47'yi kırmaya çalışacak. Bunda da yön hafif aşağı doğru. Yani biz bu aşağılarda şurada petrolü satsaydık aşağılarda kar edebilirdik düşüncesiyle. Bunu da takip edeceğiz. Yani şu 34 seviyelerine falan gelirse buralarda dönüşümde güzel %25-30'luk kar bırakabilir. Bunun aşağılara gelmesi için ne gerekiyor? Ya petrolün artması ya altının ucuzlaması gerekiyor. Buna da bakacağız. Yukarı doğru artmasının sebebi petrolün %1 ucuzlaması, onsunda %1 artması yüzünden şu anda yukarı doğru gelmiş. Bu da yine aklınızda bulunsun. Bununla ilgili aynı altın sertifikası gibi bir kağıt çıkmış. İsteyenler petrol varil olarak yatırım yapabilir. Buraya kadar izlediyseniz izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese hayırlı bol kazançlar dilerim.